Uçmak değil içmek insan boşluğa. Dünyanın ortasında terk edildim ama yok sokakta gökyüzü değil artık simsiyah bir hipnoz gibi. Ve ben bu evrende sadece yanlışlıkla var olmuş gibi.
Beynimin kıvrımlarında geziyor sorular, birer sisli bıçak. Niye buradayım? Bu cümle beynimi kemiren sabit bir çıtak. Zaman bir virüs gibi her hücreme yayılıyor farkında olmadan. Hayat süresi geçmiş bir reçete, adı sertraline. İçim yorgun değil, çökmüş bir bina gibi temelsiz. Ruhumda yel esmez artık çünkü her umut cümlesi kireçsiz. Ben anlatamam artık, kelimeler küsmüş, heceleri eksik. Bir ben var içimde hayata dair hiçbir şeyi kabul etmeyen kesik. Gözlerim takılıyor yıldızlara ama onlar bile yabancı. Belki de ben bu dünyaya değil, bu galaksiye bile fazlayım acı. Duygularım plastik gibi esniyor, bükülüyor, sonra kırılıyor. Ve herkesin hayat dediği şey benim için sadece bir error uyarısı barındırıyor. Karanlık hep burada, sadece şekil değiştiriyor. Bazen bir sessizlik oluyor, bazen gülüş gibi zehirliyor. Yüzüme bakanlar insan görüyor ama ben sadece bir silüetim. Kendi mezarıma ellerimle toprak atan bir hayaletim. Ne yol görünüyor önümde ne de yön veren bir pusula. Dünya bir labirent değil, tamamlanmamış bir bulmaca. Sabret dediler ama sabır da çürür tıpkı beden gibi. Ve bu karanlık sonu belli olmayan bir kabus gibi. İçimde kilitli yol görünüyor önümde ne de yön veren bir pusula. Dünya bir labirent değil, tamamlanmamış bir bulmaca. Sabret dediler ama sabır da çürür tıpkı beden gibi. Ve bu karanlık sonu belli olmayan bir kabus gibi. İçimde kilitli. Sonsuzluk lafı güzel durur kitaplarda, dizelerde. Ama yaşarken bir günü bile taşımak bir ömür gibi bileklerde. Aynaya bakmak zor çünkü yüzüm değil, içimdeki boşluk bakıyor. Ve göz bebeklerimde yansıyan ben değilim, tanımıyorum. Dünyayı anlamaya çalışmak yıldız tozuyla dert yıkamak gibi. Kainat sustuğunda içimdeki çığlıklar konuşur sanki. Soru çok, cevap yok, inançsızlıktan değil, yorgunluktan. Çünkü her cevap yeni bir boşluğa açılıyor sonsuzluktan. Kelimelerim bıçak değil artık, sadece sessiz yaralar. Konuşsam bile duyamazlar çünkü herkes kulaklarını parayla kapatmış. Bir terapist sorsam anlatacak gücüm yok, sadece I'm tired. Ve hayatta kalmak bazen yaşamak değil, sadece sabretmekten ibaret. Işık yok, yol yok, umut çoktan terk etti beni. Benliğimin arka sokağında yaşayan bir çocuk gibiyim. Elinde hiçbir şey yok, sadece suskunlukla örülmüş duvar ve o duvarın üstüne yazılmış. Daha ne kadar sürecek bu karanlık tanrım? Bir gün bitecek mi bilmiyorum, ya da bitmeli mi? Belki de bazı hikayeler sonsuzlukla cezalandırılmış gibi. Eğer biri sorarsa beni kimdi bu? Cevap verin, sadece bir ruhtu, dünyaya ağır gelen.
Bir gün bitecek mi bilmiyorum, ya da bitmeli mi? Belki de bazı hikayeler sonsuzlukla cezalandırılmış gibi. Eğer biri sorarsa beni kimdi bu? Cevap verin, sadece bir ruhtu, dünyaya ağır gelen.